Hepinize selam. Ben İlayda, tanımayanlar için ve bugün sizlerin benden çoktandır istediğiniz tercih dönemi de hazır yaklaşmışken İlköğretim Matematik Öğretmenliği veya Matematik Öğretmenliği bölümleri hakkında konuştuğumuz, biraz da Marmara Üniversitesi'nden bahsedeceğimiz videomuzu çekiyoruz. Ee, dışarı çıkmadan önce hemen bir çekeyim dedim. Şimdi hızlıca başlıyorum. Bana özellikle sorduğunuz soruları not aldım burada. Ee, o yüzden onlar üzerinden gideceğim direkt. İlk önce şuradan başlayalım. Ben bu bölümü neden tercih ettim? Nasıl gelişti bunu tercih etme sürecim? Şimdi ben on ikinci sınıftayken haytaydım biraz. Saçma sapan arkadaşlarıma da takıldım ve hiç ders çalışmadım. O zaman işte yetmiş bin sıralama yapmıştım. Ee, hiç ders çalışmayıp nasıl bunu yaptın derseniz iyi ders dinleyen bir öğrenciydim sadece gerçekten. O kadar. Ondan sonra ama benim istediğim bölümler bu sıralamaya uygun değildi. Ve de ben tekrar hazırlanma kararı aldım. Bu sefer gerçekten çalışıyordum vesaire. Ondan sonra ben otuz bin sıralama falan yaptım. Bu bahsettiğim sanırım iki bin kaç oluyor? iki bin on altı mı bilmiyorum. Öyle bir şey. Neyse işte o zaman. Ondan sonra ben tercih yapacağım ama ilk, e, ilk tercihim asla öğretmenlik değildi. Onu soracak olursanız. İsteyerek mi seçtim? Şimdi onu anlatıyorum. Ben yazılım mühendisliği okuyacaktım. Kafamda bu vardı. Sonra çevresel faktörler, klasik biliyorsunuz ki ülkemizde işte kadın için en rahat meslek gibi gibi şeyler e, beni bayağı bir tercih döneminde böyle şaşırttılar. Öğretmenliğe kaydım. Tercihimin son günü, yani o günleri oluyor ya, en son günü, en son saatinde Marmara İlköğretim Matematik Öğretmenliği yazdım. Ve zaten geleceğini biliyordum. Çünkü ben otuz bin sıralama yapmıştım. Bölümün de o zamanki şeyi kırk bin falandı galiba, hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi. Yani zaten geleceğini bilerek yazdım. Neyse bu şekilde, yani isteyerek mi seçtim? İlk tercihim miydi? Hayır değildi. Ama şu anda çok da memnuniyetsiz de değilim de gibi yani. Bölüme uygun kişilik. Şimdi bir kere bu bölüm yani gerçekten sabır istiyor. Bakın cidden istiyor yani, cidden ne kadar daha anlatabilirim bilmiyorum ama öğretmenlik yazmayı düşünüyorsanız, hangi branş olursa olsun, sabırsız birisi de olduğunu düşünüyorsanız kendinizin, yazmayın kardeşim. Yazmayın, hayatınızı boşuna zulüme çevirmeyin bence yani. Neden derseniz gerçekten yani şöyle düşünün, kendi çocuğuna bile bakmakta zorlanır insanlar sabır anlamında. Siz e, el alemin <laughs> çocuklarına bakıyorsunuz. Öyle düşünün. E yok, şaka bir yana gerçekten e, bunu yaşadıkça anlayacaksınız. Bunu çok anlatamam. Böyle bir şey. Bölüm dersleri zor mu? Matematik öğretmenliği mi? İlköğretim matematik öğretmenliği mi? Bir de bunları konuşalım. Şimdi bir kere bölümün dersleri tabii ki de zor. Yani zaten kolay bir ders değil.
Ve de çok kolay olduğunu söyleyemem üniversite boyunca. Özellikle bir de ben Marmara gibi bir üniversitede okuduğum için, yani zaten isim yapmış bir üniversite. Tabii ki evet zorluyorlardı. Ee, yapılamayacak gibi mi? Hayır. Sonuçta siz zaten Marmara'da matematik öğretmenliği okumuşsanız, yani okuyorsanız oraya girerken belli bir kapasitenin üstündesinizdir illaki. Bence yani. Matematik zaten yapabiliyorsanız onları da yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, neden matematik öğretmenliği değil ilköğretim matematik, onu söyleyeyim. Zamanında bana dediler ki işte atanması daha kolay ilköğretim matematiğin. Çünkü matematik öğretmenliğine formasyon da alabiliyorlar bölüm okuyanlar. Bu yüzden yani benim öyle çok bir kriterim var mıydı? Yoktu. He, ama şöyle söyleyeyim, dersler anlamında hiçbir fark yok üniversitede. Yani zaten ne ders varsa beraber alıyorduk biz onlarla. Kapı kapanıyor rüzgardan. Şimdi o yüzden çok bir fark olduğunu söyleyemeyeceğim. Eğitim derslerinde biraz fark oluyordu, o kadar. Onun haricinde Marmara bir avantaj mı? Üniversitenin bir önemi var mı? Yani şöyle, devlette eğer öğretmenlik düşünüyorsanız hayır yok. Çünkü siz yine K P S S'ye giriyorsunuz. Siirt Üniversitesi'nden de mezun olsanız aynı sınava giriyorsunuz. Marmara'dan da, Boğaziçi'nden de. Ama şöyle bir farkı var aslında. Bu kapı, bir dakika arkadaşlar. Bunu nasıl engelleyebilirim ki? Önüne koyacak hiçbir şeyim yok. Şunu koyacağım bir. Evet. Tamamdır. Devam ediyoruz. Ne söylediğimi unuttum. Ne diyordum? Cidden unuttum bu arada. Heh, üniversitenin önemi. Şimdi şöyle, e, ya iyi bir üniversitede okuduğunuzda tabii ki de öğretmenleriniz kaliteli oluyor biraz daha bence. Ve bunun etkisini Ö A B T çalışırken, K P S S'ye çalışırken ben çok, e, anlamıştım. Çünkü gerçekten mesela ben o zaman bir kursa gittim bir dönem. Farklı bir üniversitede okuyan bir kız vardı. Çok zor anlıyordu gerçekten. Ama ben üniversitede zaten vize finallere çalışırken o kadar onları öğrenmiştim ki iyi bir şekilde ve iyi bir şekilde de yani geçmiştim o dersleri. Çok zorlanmadım mesela. Böyle bir farkı sadece olabilir. Yani K P S S'ye hazırlanırken ekstra zorlanırsınız belki farklı üniversitelerde, yani biraz daha kötü diyebileceğimiz. Ama onun dışında çok bir önemi var mı? Yok. Yani bir mühendislikteki üniversitenin önemi kadar öğretmenlikte olmuyor. Koleje vesaire girdiğinizde de sadece çok iyi bir üniversite ise belki işe alım anlamında biraz fiyakanız olabiliyor. Bu kadar yani. Onun haricinde bölümün geleceği hakkında konuşalım. Yani öğretmenlik çok kolay kolay bitebilecek bir meslek dalı değil tabii ki de. E, matematik öğretmenliği de aynı şekilde.
Onun dışında özel ders imkanı hakkında konuşalım. Tabii ki <laughs> var yani. Buna tabii ki var diyebilirim. Hani kendinizden de bilmeniz lazım. Çevrenizde birçok insan. Ya şimdi şöyle basit bir örnek üzerinden gidelim. Ee, bir kere matematik ortak branş. Yani sözelci, pardon, dil, e, ne, neden konuşamıyorum? Eşit ağırlık, ha, eşit ağırlık okuyan da matematik almak zorunda ders olarak. Sayısal alanda. Hatta dil okuyanlar da alıyorlar ki T Y T vesaire. Yani o yüzden ortak branş olduğu için çok fazla özel ders imkanınız var. Bunun yanında K P S S, D G S, ALES, yani bu sınavların da hepsinde aslında şu anki T Y T matematiği sorulduğu için yine onlara da ders verebiliyorsunuz mesela. O yüzden yani bayağı geniş aslında ders alanınız. Ama özel ders konusunda gerçekten kendinizi geliştirmelisiniz. Ben mesela üniversite birden beri ders veriyordum. O yüzden hiç zorlanmamıştım çevre bulma konusunda vesaire. Yani öğrenciyken para kazanmak bence bu meslekte o kadar mümkün ki. Yani gerçekten zorlanılacağını düşünmüyorum ben. Ben çok rahatlıkla harçlığımı çıkarırdım mesela. İnşallah şarjım bitmez, bir ekranıma bir şey oldu. Neyse. E, onun haricinde söylemediğim ne kaldı ya? Durun düşüneceğim. Ee, bu kadar galiba ya. Bu kadar. O zaman. Heh, bir de şey, pişman mıyım? Pişman mıyım? Bir daha olsa yine seçer miydim? Hayır, seçmem. <laughs> Yani severek yapıyorum. Bakın gerçekten severek yapıyorum bu mesleği. Hani bundan hiç şüpheniz olmasın ki beni az çok bilenler bunu anlarlar. Yani ya da hesaplarıma biraz göz gezdirseniz anlarsınız. Ama e, yapmam. Yani neden derseniz, mesela o zaman ben otuz bin sıralamayla yazılım yazmış olsaydım şu an parayı kırmıştım muhtemelen. Ha, daha mı rahat bir e, işim olurdu? Belki olmazdı. Şu anki daha rahat. Ama yani yine de kariyer anlamında kendimi daha fazla da geliştirebileceğimi düşünüyorum. Onun haricinde şunu da söyleyeyim. Matematik e, öğretmenliği bitirdiniz ya da matematik bölümü, başka meslekler yapabilir misiniz? Yani yapabiliyorsunuz. Şöyle, öğretmenlikte o kadar fazla değil ama matematik bölümü okursanız bankacılık sektöründe ya da e, marketing gibi kurumsal yerlerde veri analizi vesaire böyle şeyler de yapabiliyorsunuz açıkçası. Bunlar için eğitimler almanız gerekiyor tabii ki belki. E, ama matematik öğretmenliği okuduktan sonra ya kolejde çalışacaksınız ya devlette. Yani onun dışında çok aşırı bir imkan yok iş anlamında.
Bir de son olarak devlet mi kolej mi? Yani devlet mi özel mi sorusuna gelelim. E, bence özel ama şöyle özel. Yani normalde devlet. Ya aslında çok karışık bir soru çünkü çok kişiye göre bir şey. Eğer ki sizin önceliğiniz hayatınızda şuysa, ben rahatımı çok seviyorum. İşte sabah e, erkenden gideyim, sonra öğlen iki gibi falan çıkayım işten, yani en geç o da. Böyle bir iş arıyorsanız gözünüz kapalı devlet derim. Ama yani e, devletin de ne bileyim ben istemedim mesela. Çünkü neden istemedim? Doğu görevi yapmak istemiyordum. Zaten burada bir çevrem oluşmuştu özel ders adına. Ee, o yüzden kolejde vesaire de rahatça iş bulabileceğimi düşünüyordum ki buluyordum da. Yani o yüzden mesela ben istememiştim. Özelin de farklı avantajları var. Özelde de özel ders çevresi adına da geliştirebilir sizi. Yani çünkü iyi olan insanı görüyorlar bir şekilde. Bu arada şey de söylemeyi unuttum son olarak. Bu bakış açısı açısından. Onu da sormuşsunuz. Matematik öğretmeniyim deyince insanların size bakış açısı diye. Ee, öncelikle zaten çok saygı duyulan bir branş gerçekten. Sadece bu öğrenciler ve veliler değil. Ee, genel olarak çevrenizde matematik yani. Çünkü herkesin zorlandığı bir şey. O yüzden çevrenizde hani böyle saygı duyuyorsunuz. Böyle yani bahsetmeyi unuttuğum kesin bir şeyler daha vardır. Lütfen yorumlarda yazın. Ben cevap vereceğim sizlere. Tamam? O zaman görüşürüz. Bir de bir like'ı çok görmeyin videolarımı. Hep izliyorsunuz, like atmayı unutuyorsunuz. Bunları görüyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda ne çekmemi istiyorsanız onu da yazın. Bay bay. Kapatamadım.